I think the girls with their nails done now. Girls with their
Ee? Nasıl oynuyorduk bu oyunu lan?
Moruk sağ sol tık yapıştır.
Nasıl oynuyorduk? Bak.
Moruk vur bakalım şunu.
Moruk vur şuna, vur vur vur. Kahpeye vur kahpeye.
Moruk vur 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 moruk. Amına koyun. Tak sövme işim, sövme işim.
Vur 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 vur.
Dedem beni bırak dedem dedem.
Bayılttım onu, bayılttım onu, siktim onu, siktim onu.
Dedem seni var ya öldürürüm ha. Moruk moruk bu vakumluyor moruk.
Moruk bana bir yardım al.
Ben, ben kaçarım.
Moruk o adam bizden, bunlara dal bunlara.
Moruk ben kaçtım. Biri gitti. Moruk geyi. Oo moruk dur dur dur. Bayılttım bayılttım.
Tut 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 at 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 at.
Ya bu adam beni tutuyor ki ya.
Moruk o benim, o benim.
Moruk teyze teyze. Aa. E moruk nasıl adamları tutuyorduk ya?
Shift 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 arkadaş. Ya bu bana saldırıyor. Amına korum seni ha.
Moruk adam aldım ben aldım ben.
Amına korum.
altı yüz on dokuz çekti bana.
Amına korum seni.
Moruk tamam kazandık kazandık moruk.
Moruk götür onu, götür.
Moruk kazandık moruk. Moruk vurun şunu iki rekat be.
Dur geliyorum dur.
Moruk vurun şuna be. Ya moruk vursan bırak sandalyeyi. Vur moruk.
Vuramıyorum vuramıyorum.
Moruk sika bakıyor gözlerin. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum?
Allah! Moruk nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Çıkamıyorum.
Moruk tamam onlar gitti. Sen tutun tutun. Tamam gitti gitti. Tamam kazandık. Sakin.
Moruk heyecana getirttirdin bizi de be.
Moruk banka bakıyorsun orada adam çıkmaya çalışıyor. Çekti bizi de altına.
Moruk bank hoşuma gitti benim.
Eyvah.
Eyvah yarrağı yedik.
Eyvah. Eyvah. Senin sevdiğin map geldi. Bak şimdi bak şimdi.
Saldır saldır saldır. Saldır saldır.
Teyze çık şuradan. Sokacağım şunu. Çık şuradan be.
Moruk.
Moruk teyze bana vuruyor.
Moruk birbirinize vuruyorsunuz birbirinize.
<laughs> Tamam moruk sıkıntı yok.
Aman. <laughs>
Sakin. Moruk teyzeyi biraz aramız husumet aralım.
En sevmediğim harita geldi.
Ama moruk hangisini alacaksın?
Moruk iş fark etmez.
Moruk ben birini çektim. Moruk bir ve birsiniz.
Moruk. Nasıl oldu ya?
Moruk hızlı hızlı gittik biraz.
Amına kodum ne oldu seni. Tak tak tak. Tak tak.
Ah canlandı piç.
Moruk.
Aa!
Ayda. Ne yaptı ya moruk sana?
Aha tek attı moruk. Elinin tersiyle kelime vurdu.
Moruk yok etti. Moruk. Moruk yok etti.
Bu harita ne lan? Ben hiç hatırlamıyorum bu haritayı.
Ben de hatırlamıyorum bu arada. Moruk ben yerdeyim. Rimstar öldü. Aman. Moruk dur moruk.
Moruk dur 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 at.
Moruk bana vuruyorsun. Moruk bana vuruyorsun. Moruk şimdi sen bana vuruyorsun.
Moruk at ya. Moruk bayıldım. Vur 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 vur. Onun amına kor.
Aa bu moruk oha beni aldı adam yere vurdu ama. Bak.
Moruk pf, haritanın amacı ne ben onu anlamadım.
Moruk.
Moruk bayıldı. Bayıldı bayıldı bayıldı. Vur vur vur. Amına kor onu. Moruk bayıldım. Moruk bayıldım.
Moruk atıyorum.
Atıyorsun da bir işe yaramıyor ki.
Eee ne yapacağız şimdi? Ben çözdüm moruk işi çözdüm ben.
Neymiş iş?
Şey atacağız aşağılara atacağız alevlere.
Amına kodum. Undertaker yaptı bunu. Aha!
Alevlere gideceğiz değil mi alevlere?
Evet evet. Ben yok oldum moruk.
Moruk şimdi izle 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 yerdeyiz. Sen kimsin be atıyorsun beni be?
Atacak moruk seni.
Atamaz ki moruk o kim? Taş mı atıyor ne yaptı?
Moruk vur onu kafasına.
Moruk onu kafa atacağım bak. Ananı sikeyim yere yattık. Hop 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 hop. Moruk. Moruk ikiye bir mi kaldık ya?
Evet moruk.
Bizim adam <laughs> ne yaptı amına koyayım?
Moruk onu Nil nehrine çekiyorsun tamam mı?
Moruk dur. Moruk çok fena dövüyor bunlar. Hop.
Oo oo oo.
Oo, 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 moruk çok büyük kahpelik döndü orada.
Oo oo.
Çok büyük kahpelik.
Aa tamam moruk bu bizim harita be kazandık amına koyayım.
Moruk bizim teyze biraz garip davranıyor.
Dur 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 bu orospu çocuğu artık hemen hemen hemen. Attım. Ah atamadım.
Moruk kafa attım ona. Abi sen ne yaparsın ya? Manyak.
Moruk aldın onu aldın onu aldın onu. Ya bu teyze bana vuruyor sikerim ama ha.
Moruk dur içim geçti moruk dur. Moruk bu nasıl fırlatıyor ya? Ulan seni öldürürüm lan. Oğlum seni öldürürüm ha.
Aa!
Allah'ımı öldürürüm. Ha, yat aşağı yat aşağı.
Geldim moruk yardıma. Moruk adam karısı yaptı beni moruk.
Moruk.
Moruk adam kar... Beni bırak, beni bırak.
Kaç, kaç, kaçırdım seni, kaç.
Ben, beni bırak.
Moruk, moruk beni aldı bu.
Moruk beni bayılttı beni.
Oha, oha.
Amına kodumun oğlu.
İkimizi de aldı ya. Bu nasıl bir şey ya?
Moruk bu nasıl Big Show musun sen?
Sen neymişsin be kardeşim be?
Bayıldı bayıldı. Pardon moruk. Moruk ben gidiyorum.
Allah, Allah, Allah.
Taşhane iki yumruk çekeyim.
Aha moruk yok ettim onu. Moruk gördün mü nasıl yok ettim onu? Sokarız adamın beynini.
Aa, geldi geri geldi geri geldi.
Abi ya teyze ne yapıyorsun be sen? Teyze. Kaçın be, kaç be.
Moruk imam bayıldı.
Moruk bir dakika, çok fena saldırıyoruz.
Moruk adam beni boruya soktu. Aa öldü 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 öldü. Ben de ölüyorum.
Moruk, moruk ben kendimi feda edeceğim.
Çıktım.
Sen kimsin beni atıyor, atıyorsun oraya be? Ya teyze sen salak mısın ya? Abi sen, gel lan buraya, kodumun moruğu seni be.
Aa! Beni attı orospu çocuğu aşağı.
Arkadaş salak salak bu kadın ya. Salak bu kadın ya.
Adaş at at bana vuruyor bana vuruyor. At bunu ipneyi at. Ah!
Ya bu kadın salak ya. Ne kadar öküz insan varsa burada ya. Moruk öküzün önde gideni ya.
Orospu çocuğu ya.
Ben bu teyzeyi amına koydum.
Orospu çocuğu ya. Orospu çocuğu ya. Beni düşürdü sonra seni düşürdü. Bulacağım şimdi onun profilini. Bak şimdi nasıl sövüyorum ona. Eyvah. Teyze karşıda galiba. Teyze karşıda vur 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 vur.
Moruk al.
Amına korunu vur vur.
Moruk intikam, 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 intikam.
Vur vur. Şapkam uçtu moruk. Moruk. Moruk be bana vurdu. Moruk. Allah seni kahretmesin ya.
Moruk sen kırmızı mıydın be?
Moruk sen benim karşıma gelmişsin be.
Moruk ben yanlışlıkla da ben herkese vuruyorum şu an. Teyzeye de vuruyorum, kırmızıya da vuruyorum. Kırmızıya da vuruyorum, teyzeye de vuruyorum. Hop.
Moruk kırmızı atar mısın aşağı?
Hop.
Ah teyze düştü.
Moruk. Moruk dur şimdi. Ne oldu?
Vagonlar yok oluyor galiba.
Allah Allah. Evet. Biraz çıkın. Kazandık mı? Yo, kaybettik.
Aha vagonu ka- Aa! Sapık sapık hareketler yapmalar. Aha moruk.
Moruk bizim adam sizin karşınızda.
Moruk beni bir beni beni bir beni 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 bir bırakın. Ben teyzeyi alacağım.
Ya beni bir bırak. Beni bir bırak. Keçiye vur, vur keçiye, vur keçiye, vur keçiye. Vurun keçi anan. Keçi. Keçi gel buraya.
<laughs> Amına kodum beni de düştü. Aa!
Allah aşağı düştük vallahi billahi.
Teyze benim sikimi yesin.
Moruk vursana şu teyzeye. Kafa at moruk ona, kafa at. <laughs>
Şimdi e- esas fight
Eyvah. O moruk. Ölüm dalışı geldi.
draw bence. Bence bir beraber. Ah!
Ne oldu öyle? Draft.
Beraber. <laughs> Ben o teyzeye çaktım ya orada. Ben daha bir şey istemiyorum. Aha.
Tamam be.
Tamam be.
Oğlum biz üç kişi değil miydik ya?
Moruk şapkamı niye düşürüyorsun?
Moruk sen gel bakalım buralara azıcık.
Ha? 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 Ya.
Moruk öyle bir şey yok. Moruk niye attın beni buraya?
La.
Ananı sikeyim, düştüm aşağı.
Siktir. Siktir. Amına kodum çocuğu seni. Ada. Manyak yalnız bu adam ha.
Moruk nasıl çıkacağız şimdi buradan? Kara kara unutuyor. Ha öldük.
Moruk big fight var şu an. Siz kazandınız.
Eyvah nasıl attı oğlum adam ya?
Bak bir de nasıl duruyor bak bak.
Moruk güzel o be.
Goril gibi amına koyayım ya. Her yere tırmanıyor.
Gerçekten goril ya.
Kafa atıyor bak bak bak.
Aha döbe döp kuruldu lan.
Ona. Ha düştü. Demek ki üstünü bilmeyecekmişsin aga.
Evet evet.
Moruk ne direndi be.
Gerçekten.
İnanılmaz. Bu sefer ölür.
Ölmeyecek.
Ölecek bu sefer moruk.
Aha. Gitti.
Ya ölsün bir zahmet amına koyayım.
Yani biz de orada.
Bu ne lan? Bunu da oynamadık sanki.
Evet evet bunu da oynamadık. Bu ne bu şimdi?
Oğlum ben niye tek tek? Uzak koru bak.
<laughs> Moruk çok kısa sürdü.
Moruk tek kalmışım ben be. Ayıp be. Günah be.
Evet moruk bu arada tek kalmışsın. Niye öyle oldu?
Beni bıraktılar. Yalnız bıraktılar beni.
Pardon anne.
Moruk ben yaşlıyım. Yaşlılara vurmayın. Alo.
Moruk sen.
Oha.
Eyvah amına koyayım.
Beni bırak. Beni bırak.
Moruk ölmen lazım. Skobalı sal bana. Ananı sikeyim.
Ah!
<laughs> Moruk nasıl çektim aşağıdan.
Moruk iplerin arasından geldin. İplerin arasından geldin moruk.
Yağ gibi, yağ gibi, yağ gibi.
Moruk ya değil mi ya? Çok pahalı moruk.
Evet moruk maalesef. Maalesef acayip.
Moruk sen neredesin?
Moruk tostik.
Allah!
Moruk sen kimi yukarı alıyorsun şimdi? Onu anlamadım mı?
Aa!
<laughs>
Bu ne yapıyor bunu koyayım? Striptiz yapıyor.
Oha amına koyayım. Adam yalnız bayağı iyi oynuyor ha. Baksana taklalar maklalar.
Baksana.
Vay am.
Oh!
Vay amına. <laughs>
<laughs>
Çok iyi.
Çok iyiydi. Beğendim.
Evet. Gerçekten hakkını veriyor.
I like it.